Gel buraya. Yaramazlık yapma.
Bir dur abi. Bana dönme sen.
Tamam. Kızım rahat dur. Sen çekiyorsun değil mi? Anlatırız vurduktan sonra iğneyi de güzel. Aferin sana. Dur kızım. Dur kızım. Yok bir şey.
Abi bırak.
Tamam abi. İyi olacaksın be. İyi olman için yapıyoruz. Gel. Bir şey yok. Bir şey yok. Gel buraya. <laughs> Buraya gel. <laughs> Hadi ya. Gelmez mi bir daha?
Gel.
O ikincisi neydi abi?
Gel. Sırtına damlatacaktım ya.
Gel buraya.
Gelir gelir.
Gel.
Gel oğlum gel.
Yanıma gel. Korkma. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya.
Tamam mı? Niye korkuyorsun? Kendi damla.
Niye korkuyorsun? Korkma, senin iyiliğin için kızım. Geliyor musun abi? Korkma.
Fazla yabancılar da kalabalık olmasın gitmeyiz.
Gel.
Aferin sana ya. Uysal ol biraz. Sırtına damla mı yapacaksın abi?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ha?
Sakin ol. Ya biz elimizden geldiği kadar bakmaya çalışıyoruz da abi işte. O ne için abi, şey mi?
Bu da bu için. Hı hı.
Uyuz için. Uyuz olmuş değil mi?
Tabii tabii ben daha kötüydü bu. Geçenlerde bir böyle denk getirdik, vurduk.
Aynen abi aynen. Hiçbir şey yemiyordu da hatta. Demek ki sizin iğneden sonra biraz rahatladı.
Hı hı. Tamam.
Daha bir daha yapar mıyız ilerleyen zamanda abi?
Bir hafta sonra şey yaparsak bir daha yaparız.
Tamam abi, biz bugün notunu alırız.
Tamam. Tamam. Bugün ne günlerden çarşamba. Haftaya çarşamba, perşembe yaparız.
Tamam. Çok teşekkür ederiz abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi.
Elinize sağlık.
İğne vurdunuz.
İğne vuruldu aynen başkanım.
İyi etmiş.
Önceden abiler vurmuşlar zaten belediyenin veterineri. Hasan abi. Ha. İyice bir cana geldi, bir daha yaptırdık, bir daha şey olacak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Gel de oraya gidelim, köpeğin başını orada şey yapalım. Çekiyor değil mi? Şimdi anlatacağım biraz şey spontane gelişti, hemen arkadaşlar geldi. Buna bir de bir şey verelim şimdi, yesin içsin. Kızım gel buraya. Gel. Bayağı ama canlandı ha.
Aynen.
Gel bakayım. Gel buraya, <laughs> kaçıyor. Kızım gel. Sen onu yakından çekmeye çalış. Bir görüntüsünü alalım. Sonra bilgilendirmesini yapalım. Tamam. Durdurmadın değil mi?
Yok.
Şey yapayım ben. Arkadaşlar ben Can Meşe. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok spontane geçti. Direkt videoya geçiş yaptık. Az önce videoda görmüş olduğunuz köpeğimiz bizim mahallemizde, Reşadiye'nin ilçe burası mahallesinde köpeğimiz de uyuz olmuş köpeğimiz. Bu sebepten ötürü belediyedeki arkadaşlara, encümenimize, Turgut Bey'e buradan çok teşekkür ediyoruz. Veteriner hekimimiz İsmini unuttuk veterinerimizin de, Allah razı olsun, Hasan Bey'di galiba. O da çok yardımcı oldu. Daha önceden de bir doz aşı yapmış kendisi gördüğünde. Şimdi biz de irtibata geçtik, geldiler. Görmüş olduğunuz gibi iğnesini yaptık. Bir iğne daha yapılacak. Çok kötü durumdaydı. Şu an bayağı bir canlandı. Yani tedavisi devam ediyor. Biz bu aşamaları hepsini size kademe kademe atacağız. Yani buradaki hayvanlarımızla da ilgileniyoruz arkadaşlar. Hiç yemek yemiyordu, su içmiyordu. Kurtarmaya başladık. Şimdi beslemesini falan da yapıyoruz. Burada arkadaşım da var, İbrahim Saykın. Hemen dükkanı da karşıda. O da bakıyor kapısının önünde. İnşallah hayata döndüreceğiz. Yalnız şunu bilgisini aldım veteriner arkadaşlardan. Yani ben biliyordum. Bilmiyorum o aşamaları çektik mi çekemedik mi ama hiçbir şekilde korkmayın uyuz hayvanlardan. Aşırı bir şekilde sizlere karşı saldırı vesaire olmadığı takdirde, yani saldırı derken bir defa ısırmayla değil, yani sürekli bir arbede halindesiniz, sürekli ısırdı ısırdı sizi 4-5 defa diyelim. Onun haricinde hiçbir şekilde bulaşmıyor size. Korkmayın yani, uyuz hayvanları dışlamayalım. Tedavileri de çok basit. 3 aşamalı iğne aşaması var. 3 defa 3 dozda iğne yapılıyor. Ondan sonra hayvan uyuzu atlatıyor. Tabi o evrede biraz da bakım besleme. Biz bakımıyla yakından ilgileneceğiz. Onları da paylaşacağız sizlere. Yani yıkamasını falan da yapacağız arkadaşlar. İnşallah çok temiz bir görüntü çıkacak ilerleyen zamanlarda. Dediğim gibi. Evet, kızımız geri geldi. Korkmuştu, kaçmıştı. Şimdi İbrahim beslemesini yapıyor. Bayağı uysal, çok cana yakın fakat hastalığından dolayı bayağı bir yorgun düşmüştü. Ama sağ olsun veteriner arkadaş, belediyemizin veterineri müdahale etmiş daha önceden. Bir doz aşı uygulamıştı. Yine irtibata geçti kendileriyle. Kırmadılar bizi. Yine geldiler, bir doz aşı daha yaptılar. Haftaya yine bir aşı yapılacak kendisine. Ben de korkuyor biraz galiba ama yok, korkmuyor. O da kendisi epeydir hayvanlarla haşır neşir. Bayağı ilgileniyor. Şimdi mahallemizde böyle bir köpeğimiz var. Allah razı olsun, herkes ilgileniyor fakat biraz da tedirgin de oluyor insanlar. Neden tedirgin oluyor? Çünkü köpeğimiz uyuz olduğu için insanlar da korkuyor. Yani temas ettiğimiz... <laughs> Bir dahaki sefere pirzola alırız. İnsanlar da şimdi yavaş yavaş bizimle beraber şey olmaya başladılar. Şimdi gelen geçen de merak ediyor. Gördüğünüz gibi bilgi de alıyorlar. Şey oluyor, insanların korkmasını da tabii bir şey diyemiyoruz bilmedikleri için. Çünkü huzursuz oluyor. Yani bize dokunduğunda veya örnek diyeyim ısırdığında bir olumsuz durum olabilir mi diye, bize bulaşır mı diye korkuyorlar. Fakat öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani uyuz kolay kolay insana geçmiyor hayvandan. Çok aşırı derecede, örnek diyeyim, videoda da bahsetmiştim. Yani Çok fazla sizi ısırdığı zaman bulaşabilecek bir şey. Yani bir kere dokunmayla etmeyle öyle bulaşacak bir şey değil. Öteki de mi geldi? Gelsin bari. Onun kısmetiymiş. Şimdi kızımız biraz iştahsız tabii, onu beslediğimizi gören diğer arkadaşlara hemen geliyor. Onlar da nasibini alıyorlar. Hepsinin canı sağ olsun. Yani bir zararı yok işte. Elimizden geldiği kadar ilgilenmeye çalışıyoruz. İbrahim'den de Allah razı olsun. Kapısının önüne de su koydu oraya. Yani hayvanlarımız gelip geçip su içsinler diye. Daha önce de arkadaşlar hiç yemek yemiyordu. Şimdi neden kayda alıyorum? İnternette birçok kez böyle videolarla karşılaşıyoruz. Bu aşamada kimse örneklem ilgilenmiyor, yüzüne bakmıyor. Fakat bunlar derlenip temizlendikten sonra, kendilerine geldikten sonra herkes hayranlıkla izliyor. Biz de öyle bir video yapmak istedik. Hem hayata döndürmek hem de onu bütün hastalıklarından, pisliklerinden arındırmak için. İbrahim'cim Allah hayrını kabul etsin. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi aşama aşama kaydedeceğiz. Kızım, ne haber? <laughs> Beni gördüm, inşallah kaçmazsın artık. Öpüyorum seni. Bay bay. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.